Haldun Domaç.
Bakalım diyorum, acaba bir değişiklik var mı? Bizim sözlerimizden <laughs> o yana takılıyor.
Ha, oy oranlarında şimdilik biz biraz böyle evet yönlendirmiş gibi de olduk.
Evet, yani şimdi biz tabii yönlendirdik açıkçası yani oy oranları.
Çok büyük bir değişiklik varsa söyleyin.
Ben olumsuz yönlendirmişim. Gerçekten Trabzonspor 8'e düştü. %8'e. Beşiktaş %38'e düştü. Fenerbahçe 30, Galatasaray 24 oldu.
Peki. Biz yayınımız içerisinde ara ara ekrana getireceğiz oranları.
Yavaş yavaş yükselir.
Eğer çok enteresan bir değişiklik olursa zaten üzerine değerlendirmeye devam ederiz.
Yani
Peki.
baktım ve oy da 10.000'e geldi. Bu kadar kısa sürede.
Çok kısa sürede evet, yani yarım saat olmadı bile henüz.
Evet, 10.000'e geldi.
Evet.
Evet.
İlgi gösteren herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Yani tabii herkes merak ediyor. Yani bu oyuncuların ortaya koyacağı performansı herkes merak ediyor. Oyuncuların önemli bir bölümünün gerçek performansını izlemediğimizi de söyleyelim. Yani önemli bir bölümünün izlemedik daha gerçek performansını. Hani Fenerbahçe'de son transfer, 3 transfer daha sahaya çıkmadı. Yani öyle bakmamız lazım.
Doğru.
Onun için bunlar tabii geçmiş kariyerleri, geçen sezonki performanslarıyla değerlendirmeye alınan oyuncular. Öyle bakmamız lazım.
Evet, 14 bine yaklaşan bir katılım oranı varmış şu an itibariyle.
Öyle mi?
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de geride kalmışım.
İlgi gösteren tüm izleyicilerimize dediğim gibi 17.30'a kadar bekliyoruz oyları. Güncel oranlar bir kez daha söyleyelim. Beşiktaş %38, Fenerbahçe %30, Galatasaray 24 ve Trabzonspor %8'lik bir oy oranı almış.
Evet, 14.000 olmuş.
Haldun Domaç, bilmiyorum çağrı yapmaya devam eder misin?
14.000 olmuş. 9 oldu. Yani Trabzonspor bir basamak, bir dirhem yukarı çıktı.
Neyse sizin canınız sağ olsun. <laughs>
Yok ya, ben Trabzonspor taraftarının hani ne kadar tutkulu olduğunu bildiğim için yani takımına sahip çıkması gerekiyor.
Evet.
Ha diyeceksiniz ki bu bir şey mi, bir ölçü mü? Değil, ama sonuçta ben Trabzonspor'un transfer politikasının, oyuncuların alınışın, sürecin işlemesi açısından doğru ve olumlu bir yolda olduğunu düşündüğüm için yani bu kadar aşağıda kalması açıkçası benim biraz şey oldu. Yani dikkatimi çekti diyeyim.
Evet, benim de dikkatimi çekmişti.
Bu
Yani yoksa.
Çok haklı.
taraftar sayısıyla alakalı bir durum. Yani 1000 kişilik bir anket düzenleyelim.
Evet, muhtemelen. Herkes.
Hani burada Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin taraftar sayısı. Birazdan ankette de zaten aslında o taraftar sayılarına yaklaşmış oluruz.
Peki. Beşiktaş'la başlayalım isterseniz. Dün gece oldukça hareketli saatler yaşandı siyah beyazlı takımda değerli izleyenler. Dünya yıldızı bir oyuncu Pjanic resmen siyah beyazlı takımın kadrosuna katıldı.
Tabii ki Pjanic'i değerlendireceğiz. Teixeira, Batshuayi oluşan Şampiyonlar Ligi kadrosu, Beşiktaş'ın Devler Ligi'ndeki şansını, ligdeki şansını hepsini detaylıca konuşacağız, değerlendireceğiz. Birazdan muhabir arkadaşımız Sercan Dikme ile de bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Pjanic transferini en ince detayına kadar takip etti ve gece boyunca Aspor izleyicilerine duyurdu aslında Sercan. Neler yaşandı şimdi detaylarını kendisinden de dinleyeceğiz birazdan ama biz şöyle bir giriş yapalım isterseniz. Değerlendirmelerimize başlayalım. Pjanic, dünya yıldızı Haldun Domaç dediğimiz gibi Şampiyonlar Ligi için belki hedeflenen bir kadro değil de en başında Beşiktaş açısından ama gelinen son noktada ciddi bir Şampiyonlar Ligi kadrosu kuruldu dersek herhalde yanılmış olmayız. Siz ne dersiniz?
Ya ben zaten baştan da söyledim Şampiyonlar Ligi kadrosu kurduğunu Beşiktaş'ın. Bu arada Ahmet Taş mesela, hani bu tür şeyleri özellikle okumamız gerekli. Instagram'dan da şeyden de Twitter'dan da paylaşıyor. Diyor ki Galatasaray taraftarıyım ama Beşiktaş ya da Trabzonspor arasında kaldım. İkisinden birine oy vermem gerekiyordu. Onu verdim. Holiganlığa gerek yok diyor.
Bence zaten öyle olmalı.
Biz de zaten holiganlık istemiyoruz.
Kesinlikle öyle olmalı. Evet.
Zaten öyle bir şeyimiz yok. Şimdi Miralem Pjanic gerçekten de çok özel bir oyuncu. Yani onun üzerinden hani böyle şöyledir böyledir demek çok gerçekçi bir yaklaşım olmaz. 31 yaşında ve Beşiktaş da açıkçası anladığım kadarıyla bu noktada bu transferde paraya kıydı. Yani 2 milyon 750 bin euro gibi bir yıllık ücret vermiş. Oyuncunun geçmişine baktığımızda kalitesini zaten ispat etmiş bir oyuncu. Beşiktaş'a faydalı mutlaka olacaktır. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde o deneyimi ortaya koyma açısından Alex Teixeira ile, Pjanic'le, Batshuayi ile çok çok önemli bir hamle olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. İşte Gedson Gedson derken çok daha farklı bir isim geldi. Tabii bu noktada şunu da söylemek lazım. Enteresan bir olay. Belki onu da söyleyelim. Menajeri de Ramadani. Kimin menajeri Ramadani? Aynı zamanda Ljajic ve Hasic'in de menajeri. Yani açıkçası şey mi yapmaya çalıştı acaba? Ya şu Ljajic konusunda yani siz artık sizin başınıza biraz çorap ördüm ama size bir tane de <laughs> bakın şahane bir oyuncu getireyim mi dedi acaba, bilemiyorum. Ramadani'nin menajerliğini yaptığı bir oyuncu, yani daha doğrusu Beşiktaş'ta 3. oyuncu bu. Bu manada baktığımda yani ben oyuncuyla ilgili işte sağdan atar soldan kaçar falan diyecek durumum yok. Dünya klasında bir oyuncudan bahsediyoruz. Önemli olan burada şimdi o verimde oynayabilecek mi ona bakacağız. Takım içerisinde rol paylaşımlarında, şimdi rol paylaşımı da var burada şimdi.
Tabii.
Yani biraz önce biz seçmeye çalışırken sen Pjanic beni çok heyecanlandırdı dedin.
Evet.
Ben Batshuayi'yi heyecanlandırdı dedim. Alex Teixeira, şimdi bak bir rol paylaşımı var.
Teixeira dedik.
Beşiktaşlılarla konuştuğumda bugün çok enteresan bir şey söyledim.
Ya biz genelde daha kolej takımıydık diyorlar. Bak aynen onların eleştirisini söylüyorum bak. Biz çok kolej takımıydık. Çok böyle hani oyuncular birbirlerini tamamlayan oyunculardı. İşte bir bütünlük arz ediyorduk. Acaba bu oyuncular gelince her biri karakter koyar da başımıza bir başka iş gelir mi diye böyle bir tereddütte. Bunu da çok fanatik iki tane Beşiktaşlı arkadaşımla konuştum. Hatta bir tanesi de Tarkan Küçük'tür. Yani dedi ki ya ben biraz korkmaya başladım dedi. Yani çok bir yandan heyecanlandım Pjanic transferine, bir yandan da korkuyorum şimdi
Tabii şimdi özellikle geçen sezonki şampiyonluk da çok kısıtlı bir kadroyla gelince iki kupa hatta.
kadroyla. Şimdi mesela Ghezzal'sın. <laughs> Neredesin Ghezzal olarak? Başrolde misin?
Evet, şimdi bir anda geçen sezonun en flash ismi 3. 4.
Ne? Hatta dördüncü sıraya falan düştü bir anda.
plana düştü. Evet.
Yani geçen sene. Mesela Josef de Souza'sın. Yani şu andaki konumun ne? Ha bu yani yanlış anlaşılmasın, bu benim düşüncem de değil.
Orta sahanın vazgeçilmezi.
Beşiktaşlı, hatta isim de söyledim anlaşılsın diye.
Evet.
Beşiktaş fanatik böyle hani Beşiktaş'ı gönülden bağlı böyle isimlerle birkaç tanesiyle konuştuğumda ya bir kuşku içerisindeyiz falan demeye başladılar ama ben onları sakinleştirecek şu cümleyi söyledim. Bilmiyorum bana katılacak mısın? Başlarında geçmişte bu noktalarda oynamış çok önemli bir hocaları var. Sergen Yalçın. Yani yıldızsa al sana yıldız. Yıldızsa al sana yıldız. Yani yıldızın derdini bilecek, halinden anlayacak. Onunla nasıl iletişim kurması gerektiğini bilecek. Yani takım içerisinde böyle ben liderim, geri kalanı da işte teferruat sözünü kullandırtmayacak bir teknik direktörü var Beşiktaş'ın. Onun için ben biraz açıkçası böyle söyleyerek onları ikna etmeye çalıştım.
Evet. Beşiktaş taraftarlarının içini rahatlat.
<laughs>
<laughs> Peki Serdar Kelleci, Pjanic hamlesi nasıl değerlendirirsin?